Dilan, abinle ikimize çay dök. Duydun mu? Ha, duydum. Sana gelince hemen bu akşam karının evine taşınıyorsun o kadar. Ya baba, iç güveysi olmak bana yakışır. Hem el alem ne der sonra? Oğlum tam to kafa, to mermersin ha. Başına kısmet kuşu konmuş, dünyadan haberin yok. Ula aga diyor ki gel ocağıma yerleş, sen avel avel bakıyorsun. Ya baba, ne diyorsun sen şimdi? Benim bir gururum var. Gururu varmış. Ula başlatma şimdi gururundan. Ağanın adamı olursan hayatın boyunca sırtın yere gelmez oğlum. O eve bir yerleşirsen senin de hayatın kurtulur, bizim de hayatımız kurtulur. Yalan mı? Buyur. Ya Dilan nerede? İçeride. E deminden beri bağırıyorum, niye gelmedi? Ya Celil, kız çok üzgün. Var mı üstüne şimdi? Ben şimdi gösteririm Dilan Hanım'a. Dur Celil, dur. Ben dedim çayları, ben götüreyim diye. Çekil Beder, ataya saygı nedir, örgeteceğim onu. Celil kurban olayım, yapma. Beder, sen karışma bu işe. Celil, dur bir. Sen bana karşı mı geliyorsun? Çabuk sakladık, yine çıkar. Celil yapma. Siz şey saklamadım ki. Çıkar, gördüm gözümle. Baba, kurban olayım, yapma. Ses de Celil. Baba, ya. yapma baba. Yapma Celil. Beder, çekil arada. Buna ötekileri de çıkar. Yapma. Kemiklerini kıracak mı haberin yok? Baba kurban Allah'ım yetme. Kes sesini. Baba ne olur yetme. Kes sesini artık yeter. Benim tepemi yattırmayın ha. Yeter ya. artık. Ay, yatma baba ne olur yapma. Benim tepemi yaptırdınız. Bundan sonra okul mu okul yok anladınız mı? Bu evde defter, kalem, kitap hiçbir şey istemiyorum. Kemiklerini kırarım, köpek gibi kapının önüne koyarım sen filan. Dila, kızım, Dila, kızım. Ana okuman kötü mü? Ah Dila, ah güzel kızım. Sıla, ben bütün okulları okumuş. Kötü mü? Ben de onun gibi olmak istiyorum ya. Ne olmayasın? Olursun elbette.